Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle yeni bir zaman sonra sizlerle yine döndüm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu nedir? Bugünkü videomuzun konusu okulun bir gün öncesi e, hazırlanma videosudur. E, ben okulun ilk önce e, bir gün önce m, rutinimi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, ve hemencecik başlayalım dilerseniz. İlk önce kendimi düzenleyeceğim, saçımı tarayacağım. Sonra da hemencecik odamıza temizlemeye geçelim. Niye odamı temizleyeceğim? Çünkü arkadaşlar çok heyecanlı konuştum. Ee, çok heyecanlıyım. Çünkü e, odam şimdi yarın geleceğim. Ben saat yedi buçuktan kalkacağım ve çok uykum kalmış olacak. Yani bugün çok erkenden uyuyacağım. Evet arkadaşlar, neyse ki e, şimdi ben yarın geleceğim. Uykum olacak. Üşenirim odamı toplamaya ve bu yüzden bugün odamı çok iyi toplamaya düşünüyorum. Haydi saçınızı taramaya geçelim. Dilerseniz arkadaşlar geçelim ve geçmeden önce size odamın halini göstermek istiyorum ve benim halimi göstermek istiyorum çünkü halim hal. Halini temiz gösteriyorum ve maalesef evet, odamın hali bu. Genelde bakın, genelde çok iyi oluyorum. Yani odam hep toplamış halinde oluyor ama bugün böyle bilmiyorum. Böyle heyecanlıyım, heyecanlıyım. Hadi saçımızı tarayalım. Ama aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki altıncı sınıfa geçtim ve çok heyecanlıyım. Yani bilmiyorum. Biraz korku olacağından bilmiyorum. Biraz korkuyorum aslında. Ee, korkuyorum biraz aslında. Evet arkadaşlar, şu an çok bir şey oldu. Şu an saçımı tarıyorum. Aha, oh. Ay çok, çok. Bakın benim saçım çok dağınık. Yani çok dağınık ve taranmıyor hiçbir şekilde taranmıyor. Her gün taranacağıma rağmen hiç taranmıyor. Sonra saçımı tarıyorum. Ve bir saniye sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kendimi hazırladım. Azıcık temizliğe gidebiliriz. Arkadaşlar ilk önce yatağımı yapmaktan başlayacağım. Tabii yatağım çok iyi ama yine de onu düzelteceğim. Evet, şu an bunu şöyle şöyle yapıyorum. Ben sesler de söyleyelim. Çorabımı kaldırıyorum. O çorabın şimdi ne işi var diyorsunuz ama ben çok üşüyorum. Sonra bir tane şöyle yapacağım. İstiyorum. Okula erkenden uyuyacağım çünkü yedi buçukta kalkacağım. Yani saat altı buçuktan değil yedi buçuk topladım ve bu hale gelmişti. Şöyle.
Şu an masamı topluyorum. Masama geçiyorum. Bunlar eski kitaplarım. Beşinci sınıf kitapları ama okula gidince yine bırakacağım. Ben yeri toplamaya geçiyorum. Bu benim değil, annemin, bu yüzden bunu oda, oda, odalarına koyuyorum. Camımı alıyorum. Hemen bisikletimi sileyim. Evet. Şu an böyle koyuyorum çünkü halıyı kaldırıp onun altına süpüreceğim. Hemen yeri süpürgeyi getiriyorum. Merhaba. Bye. Hello. Merhaba. Alo. Biliyorum. Güzel. Özellikle bisikletin altında süpürmem lazım. Çünkü en çok oradan toz alanıyor diye. Ben de böyle bilmiyorum. Ya ben altıncı sınıftan çok korkuyorum. Yorumlar açılırsa gerçekten siz altıncı sınıfa gidiyorsanız ve yedinci sınıfa geçtiyseniz yani kolay mı nasıl söyleseniz çok mutlu olurum. Ee, benim videomun ilk beş dakikası ya da ilk on dakikası daima yorumlar açık oluyor sanırım. Yani hep böyle oluyor ama bugün bilmiyorum.
Evet, şu poşeti buraya koyayım, sonra zaten alacağım. Sonra her şeyinin tozunu alacağım. Masa böyle tozlarını alacağım. Evet, şu an zaten bitirmek üzerindeyim. Şu an adamı temizledim. Çantamı hazırlıyorum. Çek. Arkadaşlar ben sordum, okula gittim. Benden şey istiyorlarmış. Biri, e, okulun birinci günü sadece bir, e, bir kalem kutu bir de bir defter alacakmışız ve hadi çantamızı hazırlayalım. Şu an bu çantayı alıyorum. Evet arkadaşlar, bu da bizim kitabımız, e, defterimiz. Hello. Bu kalem kutuyu alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane kurşun kalem alacağım. Bir tane kırmızı kalem alacağım. Bir tane silgi ve bir tane kalem tıraş. Yapıştırıcı alıyorum. Sonra da bir makas alıyoruz. Ve boya. Evet, kalem kutuyu hazırlıyorum. İlk önce kalem kutuda arkadaşlar e, bu ön iki tane cebi var. Ben öncelikle bu, evet arkadaşlar, diğer kısmını Diğer kısmına da makası ve yapıştırıcıyı koyuyoruz. Kalem kutumu koyuyorum. Arkadaşlar kalem kutum orada ve burada bir cebim var. Bunu boyayı buraya koydum. Ve şu an çantamı hazırladım. Ama arkadaşlar teneffüste sıkılabilirim. Bu yüzden kitap aldım. Suyu nereye koyacağım derseniz burada bir ön cebim var. Buraya koyacağım. Arkadaşlar bisi bisiliğini arıyorum ama bulamıyorum. Durun. Küçülmüş mü bakayım. Evet, kolay gelsin. Oha, girmiyor. Çantamı buraya koyuyorum. Arkadaşlar ben e, şey yani ne koyacağım, ne saç modeli yapacağım. İki tane örgü yapacağım. Heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like ve Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.